Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Marco Asensio bu şutu kurtarmayı başarıyor. Ve Çaykur Rizespor'un ilk 11'i Kasper Højer ve Taha Şahin bek oynayacak. İleri uçtaysa Ali Sol var. Papa Nikolaou. Çaykur Rizespor ileri uçta fırsat yaratmak istiyor. Çaykur Rizespor topu kaybediyor. Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Ederson, Fred ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar. Arka direğe doğru iyi orta. Ve pozisyon sona eriyor. Çaykur Rizespor kanatta bir fırsat yakaladı. Şimdi vurabilir mi? Ve topu kendi alana gönderdi. İnanılmaz.
Evet, talihsiz gole bir kez daha bakalım. Topu kendi ağlarına gönderiyor ve her futbolcunun kabusunu yaşıyor. Ancak maçın geri kalanında toparlanması çok önemli.
Şimdi durum 1-0. Højer. Topu söktü aldı. Takım arkadaşları orta bekliyor. Ve gol! Maçın başında skoru tekrar eşitlediler.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Gerçekten çok güzel bir orta açarak net bir pozisyon hazırlıyor. Sonrasında havalanan topu pür dikkat takip eden Kerem Aktürkoğlu kusursuz bir zamanlamayla kafa vuruşunu yapıyor ve kaleciyi mağlup ediyor.
Maça denge geldi 1-1.
Kerem Aktürkoğlu.
Fenerbahçe baskısını artırıyor. Bir orta fırsatı olabilir. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar.
Savunma son derece dikkatli. Rakibin hücumuna geçit vermediler.
Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Tam zamanında müdahale. Atak sona eriyor. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Kaleye vuracak gibi. Çok yakından vurdu ama kaleci geçit vermedi.
Bu kadar yakın mesafeli vuruşlarda çok keskin reflekslere sahip olmanız gerekir. Kaleci bu konuda ne kadar iyi olduğunu gösterdi.
Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Topun gitmesine izin vermedi ama rakibin tehdidi sürüyor. Ve bu topa yetişiyor. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Kaleci bu topu engellemeyi başardı.
Fenerbahçe son derece kararlı bir biçimde topu rakip kaleye götürüyor. Fakat sonunu bir türlü getiremiyor. Bir birlik beraberliği bozabilecekler mi bakalım?
Şimdi şanslarını bir kez daha denemek için gelecekler. Şutu gönderdi ve bu topu rahatlıkla kurtarıyor. Taha Şahin. Müthiş bir pres yaptılar ve rakip topu gelişi güzel taca gönderdi. Şimdi bir hata geldi ve top dışarı çıktı. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Rakibin önemli hücum fırsatını faulle engelliyor. Bu pozisyon için kart çıkabilir. Hakem bu pozisyon için sarı kartına başvuruyor.
Doğru karar olduğunu düşünüyorum.
Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Kritik bir fırsat. Bu şut kaleciye takıldı. Yakınındaki takım arkadaşına kullandı. Uzaklaştırıyor ve kornere gönderiyor.
Risk almak istemeyerek topu dışarı attı. Kornerde ne yapacaklar acaba?
Kısa bir top kullanmayı tercih etti. Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi. Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Müdahale yaparak topu dışarı gönderdi. Taç. Taha Şahin. Papanikolaou. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Bu golü kaçırdı.
Takımını öne geçirme fırsatı ayağına kadar gelmişken yeterince iyi bir vuruş yapamadı. Büyük hayal kırıklığı yaşıyor olmalı.
Mert Müldür. Skriniar. Fred. İsmail Yüksek. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Bu arada maçın duraklama süresi 2 dakika olarak belirleniyor. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Ve Çaykur Rizespor maçın ikinci yarısını santra vuruşuyla başlatıyor. Pasını gönderdi. Fenerbahçe skordaki dengeyi bozmak istiyor. Korner kullanacaklar. Vuruşu yakın mesafeli kullandı. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Dikkatli davrandılar ve tehlikenin daha da büyümesini önlediler.
Şimdi kontraya çıkabilirler. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı. Fred. Kerem Aktürkoğlu için iyi bir top. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Şimdi büyük bir tehlike. Ve gol! Skor üstünlüğünü bir kez daha elde ediyorlar.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor. Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak. İsmail Yüksek. Marco Asensio. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru. Topu tutamadılar.
Sayın seyircilerimiz, stadyumumuzda masa gibi dikkat dağıtıcı aletlerin kullanılması kesinlikle yasaktır.
Fred. Kerem Aktürkoğlu.
Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Marco Asensio. Çağlar Söyüncü. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Bitirebilecek mi? Kayarak müdahalesi başarılı.
Riskli olsa da çok temiz bir müdahale yapmayı başardı.
Atarsa skoru eşitler. Araya giriyor ve top kendisinden sekiyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 45 numara Meireles Nene.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor.
Giren oyuncu 70 numara Oğuz.
Kısa kullanıyor. Topu yakın direğe gönderiyor. İyi bir orta denemesiydi fakat kaleci iyi seziyor. Papanikolaou. Höyer. Bir farklı öndeler ve ileride top çevirerek belki bir gol daha bulabilirler. Marco Asensio. Kerem Aktürkoğlu şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Kontra atak için ideal bir fırsat. Rakip kaleye doğru mesafe kat etmek istiyor. Ve kaleci bu topa geçit vermiyor. Bir müdahaleyle top oyun alanını terk ediyor. Taç. Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Marco Asensio. İsmail Yüksek. Çağlar Söyüncü. Normal sürenin bitmesine 15 dakika kaldı. Etkili bir pas olabilir. Ani bir kontratak şansı. Ve gol! Fenerbahçe karşılaşmada skoru eşitlemeyi başarıyor.
İşte golün tekrarı geliyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve temiz bir son vuruşla topu ağlara gönderdi. Evet, hocaları da kenarda büyük sevinç yaşıyor. Maça tutundukları için mutlu görünüyor.
Rekabet düzeyi yüksek bir maç oluyor.
Fenerbahçe'nin golü
Durum bir kez daha berabere. Höyer. Samet Akaydın. Samet Akaydın. Maçın sonuna doğru Çaykur Rizespor bir gol bularak öne geçmek istiyor. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci bu şutu kurtarıyor.
Kalan süreyi düşününce bu çok kritik bir kurtarış oldu. Bunun gibi bir fırsatı tekrar bulamayabilirler.
Kerem Aktürkoğlu. Bu pasın hedefi Yusuf En-Nesyri. Kaleci çok iyi kurtardı.
Kalan sürede takımına bir şans daha verdi.
oyuncu 5 numara.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Oyuna dahil olan 94 numara Anderson Talisca.
Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Çaykur Rizespor kanatta bir fırsat yakaladı. Ceza sahasına doğru orta tehlikeli olabilir. Tehlikeyi sezdi ve topu uzaklaştırdı.
Hiç riske girmedi ve topu tehlikeli bir bölgeden uzaklaştırarak doğrusunu yaptı.
Son dakikalara girilirken Fenerbahçe galibiyet golü için atak yapıyor. Bu topu kurtardı. Çaykur Rizespor oyuncu değişikliğine gidiyor.
Ceza sahasına doğru ve bu topu değerlendiremediler. Anderson Talisca etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleci çok kritik bir kurtarış yapıyor.
Maçın son anlarında yaptığı bu kurtarışla belki de takımının yenilmesini engelliyor.
Ceza sahasına doğru kullanıyor. Höyer. Ve hakem son düdüğünü çaldı. 90 dakikanın sonunda skor eşitliği söz konusu.